Evet arkadaşlar, yeni Grandland başlangıç paketi olan Edition Konfor paketli aracımızın içerisindeyiz. Şimdi video çekim alanına doğru gidiyoruz. İlk izlenimlerimizi şöyle yapalım. Klimamızı bir kapatalım. Yani arkadaşlar şimdi bu araçlarda lamine ön cam diye geçiyor. Zaten ses yalıtımının kötü olma şansı yok. Geri görüş kamerasına 10 üzerinden 7 veririm diyeyim size. Yani evet net. Şuradan belki ayarları yapabiliyoruz. Bir ayarlara bakayım. Sadece ses ayarı var buradan. Buradan ses açıp kapatabiliyoruz. Yani kamera 10 üzerinden 7 değil mi Yiğit sence?
Evet, kesinlikle.
Yani ama 10 üzerinden 10 veremem. Yani bunun bir üst paketindeki kamera kullanılmamış. Böyle bir kameramız var. Koltuk ısıtma var belli. Niye? Hemen ısınmaya, yanmaya başladık. Evet, burada güzel bir ekranımız var. 10 inçlik burada güzel bir ekranımız var. Ancak zaten bunların hepsini detaylı bir şekilde değineceğiz. Şimdilik şöyle bakalım. Hibrit var arkadaşlar. Şu anda bataryayı görüyorum. Bataryam şöyle bakayım 2, 4, 6, 8 tane barem var. İkisi dolu şekilde gözüküyor. Burada ekranlar kişiselleştirebiliyor. Birazdan onları da kişiselleştirebileceğiz. Yani şu anda yakıt tüketimlerini ben Avrupa'dan bakabildim arkadaşlar. Ortalamada bileşik verdiği yakıt tüketimi ise 5.5 olarak gözüküyor. Bunun da bizim daha benzinli olan, hibrit olanın daha henüz bir test aracı gelmedi bayimize. Geldiği zaman da yakıt tüketimini de hep beraber de bir test etmiş olacağız. Mesela şu anda da bak Yiğit mavi gözüküyor. Mavi gözükmesinin sebebi de şuradaki bak ekranın sebebi de şu anda hibritte, yani elektrikli olduğu. Zaten bak motor sesi duyuyor musun?
Hayır.
Yok, şu anda evet elektrikte. Dur kalklarda daha çok elektriğin devreye gireceği söylenmişti ki yakıt tüketimini ciddi anlamda arttıran zaten dur kalklar oluyor. Bu hibrit motor da burada destek verdiği zaman da şehir içerisinde 5,5 litre gibi bir yakıt verisi söyleniyor bileşikte. Hadi şehir içerisinde biz diyelim ki 6,5 litre civarında gezeceğini düşünüyorum. Onu da evet arkadaşlar takipte kalın. Yine onun bir güzel bir böyle yakıt videosunda, çekiş videosunda çekeceğiz. Hatta bulabilirsek de Yiğit bizim Opel'in eski 1.636 beygirlerinden bir motorla bu arabayı bir kıyaslayalım. Yokuş testi yapalım yine bir ara hatırlarsın.
Hı hı.
Başka bir markayla yapmıştık.
Doğru.
Yine yapalım. Buradan da koltuk ısıtmalarımız çıkmış. Koltuk ısıtmaları gördük. Direksiyon ısıtmayı görüyoruz. Ve şu anda elektrik devrede olduğu için de motor sesi de olmadığı için de dışarıdan bir ses duyuyor musun?
Hayır, kesinlikle duymuyorum.
Değil mi? Yok, zaten Grandland'ı Almanya'da tasarlandı. Almanya'da üretildi diyoruz. Zaten o da kendini de hissettiriyor. Evet. Bak şimdi hemen benzinli motora geçti. Büyük bir arabadayız. Grand denilen bir arabadayız ki Grandland ismine gerçekten de yakışan bir model haline geldi. Çok büyüdü arabamız. Birazdan da bütün motor verilerinden bahsedeceğim. Direksiyon, hidroelektrik bir direksiyon var belli. Niye dersen yumuşacık, gene küçük parmakla dahi çok rahat çevirebildiğim bir direksiyon var burada. Evet, hıza duyarlı bir direksiyon. Hızlanınca tabii direksiyonum sertleşecek. Ancak şehir içerisinde kullanımlarda yormaması açısından burada yumuşak bir direksiyon yer almış. Evet, şimdi şöyle klasik video çekim alanımıza doğru geldik.
Yani bu arabanın daha çok çok anlatılacak yeri var ve hak ediyor da. Çünkü donanım, özellikler, diz mesafesi olsun her şeyiyle çok önde olan bir aracımız olacak. Evet, şimdilik bu kadar diyelim. Artık tanıtımımıza başlayalım arkadaşlar. Uşak Opel Arden Otomotiv'den merhaba arkadaşlar. Yeni Grandland'ın yanındayız. Bugün size yeni Grandland'ımızın başlangıç versiyonu olan Edition Konfor paketli aracımızdan biraz değinmeye çalışacağım sizlere. Grandland'larımızda iki versiyon bulunuyor. Edition ve GS olaraktan geliyor. GS donanımı arkadaşlar ekstra teknoloji paketi, panoramik sunroof veya Ultimate paketleriyle de donanımlarda ekleyebiliyorsunuz. Edition donanımı ise sadece konfor paketi eklenebiliyor. Bugün sizlere 1.2 136 beygir motor gücüne sahip olan hafif hibrit dediğimiz Edition konfor paketli aracımızı dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz öncelikle motor verilerinden başlayayım sizlere. Motorumuz 1.2 136 beygir 230 Nm torka sahip, 6 ileri şanzıman ile birlikte geliyor. En çok sorulan sorulardan bir tanesi şu olacaktır. Aracımızın motoru triger kayışlı mı yoksa triger zincirli mi diye arkadaşlar. Evet, artık hafif hibrit dediğimiz versiyonlarımızda triger zincir olarak geliyor. Ve bileşikli yakıt tüketimi ise 5.5 gibi iddialı bir rakamla da bir yakıt verisiyle beraber gelecek. Aracımızın sıfırdan 100'e hızlanması ise 10.2 saniye. Yakıt deposu ise 55 litre olarak baz alıyor. Yani bileşikte bu araç gerçekten de 5.5 litre gibi bir yakıt ortalaması eğer elde edecek olursak da aşağı yukarı tek depoyla 9 kilometre civarlarında bir menzil vaat ediyor da diyebilirim sizlere. Maksimumuz ise 201 km hızla sınırlandırılmış durumda. Batarya kapasitesi ise hafif hibrit olduğundan kaynaklı da 0.4 gibi de bir hafif hibrit var arkadaşlar. Hafif hibrit sayesinde 20 km hıza kadar hibriti kullanabiliyorsunuz. Dolum kesinlikle gerektirmiyor. Siz benzinli aracımızda yolda devam ederken herhangi bir şekilde frene bastığınız zaman veya gazdan ayağınızı çektiğiniz zaman o dediğimiz bataryayı aracımız kendisi dolduruyor ve ani kalkışlarda olsun, ani hızlanmalarda olsun bu tarz devirlerde ise motor ekstra bir destek vererekten hibriti de kullanmış oluyorsunuz. Böyle de bilgi vermiş olayım sizlere. Aracın biraz da ebatlarından bahsedeyim. Aracımız arkadaşlar 4600 mm uzunluğu var aracımızın. Yerden yüksekliği ise 1667 mm olaraktan gözüküyor. Yükseklikten bahsettim. Genişlik 1905 mm. Aks mesafesi ise 2780 mm gibi bir de aks mesafesi var. Zaten aracın siz de bayileri gelip incelediğiniz zaman arka diz mesafesinin, iç ferahlığının çok fazla iyi olduğunu siz de göreceksiniz. Bu 2784 aks mesafesiyle birlikte de diz mesafesi olsun, iç genişliği de çok güzel bir şekilde artmış arkadaşlar. Aracın boş ağırlığı ise 1600 kilogram olarak gözüküyor. Evet, yeni Grandland'ımız arkadaşlar tamamıyla Almanya'da tasarlandı ve tamamıyla da Almanya'da üretilen bir versiyonumuz. Şanzımanıyla, yeni hafif hibrit motoruyla, triger zinciriyle beraber de aracın ebatlarının büyümesiyle de yeni Grandland gerçekten de çok iyi olmuş. Yani ben eski Grandland'ı biliyorum arkadaşlar ama yeni Grandland'ın bu kadar iyi geleceğini ben de tahmin etmiyordum. Ancak bu sefer yeni Grandland gerçekten de rakipler arasında sıyrılmış. Genişliğiyle, heybetiyle, özellikleriyle, donanımlarıyla olsun, motoruyla olsun da yeni gözdemizde artık yeni Grandland Evet, yeni Grandland'dan bu kadar bahsettik olduktan sonra da artık isterseniz biraz da motordan bahsettik. Aracın uzunluğundan, genişliğinden, yüksekliğinden bahsettik. Şimdi isterseniz başlangıç paket dediğimiz Edition konfor paketli aracımızda hangi özellikler ve hangi donanımlar alıyoruz? İsterseniz artık ona başlayalım. Artık arkadaşlar 2025 yılı itibariyle bunları çok konuşmuyoruz ama ben yine biraz değinmeye çalışayım sizlere. ABS, ESP, viraj denge kontrolü, yokuş kalkış desteği, çekiş kontrol sistemi gibi özellikler ise zaten aracımızda standart olarak geliyor. Bir de ne var derseniz aracımızda toplamda 6 tane tam boy hava yastığı var. Sürücü, yolcu, yan ve perde şeklinde de tam boy hava yastıkları da beraber de güvenlikten de herhangi bir şekilde ödün vermiyor aracımız. Diğer özelliklere bakacak olursak da aracımızda full LED ön farlar geliyor arkadaşlar. Aşağı doğru indiğim zaman ise ön park sensörlerimiz var. Bir de burada bir tane kutumuz yer alıyor. Bu kutunun arkasında ise radar bazlı acil fren destek sistemi var. Yani önüne bir yaya çıktığında herhangi bir şekilde öndeki araç aniden durduğu zaman da aracımız otomatik frenleme özelliğinde devreye alıyor arkadaşlar. Ön camda ise eski versiyonlarda biraz daha küçüktü. Burada ise geliştirilmiş bir artık trafik levha okuyucuyla şerit koruma özelliğinin olduğunu, bunları bize sağlayan oradan da kamerayı görüyoruz. Hemen altında ise Yiğit şurada yağmur sensörünü görmüş oluyoruz. Yani Opel arkadaşlar bu son yasadan öncesinde de zaten bütün arabalarımızda yaya frenleme, araç frenleme, şerit koruma, radar bazlı acil fren destek sistemi gibi özellikler vardı. Tabii ki bunlar yine yeni Grandland'ımızda da yine tercih edilmiş bu özelliklerimiz var. Ön tasarım için ne dersiniz? Burada üst versiyonda ışıklandırmalı, aydınlatmalı bir tane logomuz geliyordu. Ancak Edition'larda ise sade bir şekilde geliyor ve bu da Mika'nın arkasında saklanmış durumda ve önden de nacizane çok çok şık duruyor. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Bu arada aracın rengini de söylemedik arkadaşlar. Aracın rengi ise Opel'de mavi dediğimiz spektrum renginde olan bir renk olarak geçiyor. Renk özellikle güneşli havalarda çok farklı duruyor. Ancak şu anda biraz biz karanlıktayız. Karanlıkta hafif koyuya kaçıyor. Güneşte ise gerçekten de asıl rengini de görmüş oluyoruz. Evet Yiğit. Ön taraftan da bahsetmiş olduk. Şimdi istersen aracın sol tarafına doğru gelelim ve lastiklerimize bakalım. Evet arkadaşlar, lastiklerimiz ise Michelin markasıyla beraber gelmiş ve aracımızın lastik ölçüleri ise 225, 55, R19 olaraktan da burada lastikleri görüyoruz. Evet Yiğit, aracın tabi olmazsa olmazlarımız arasında ne var? Ben şöyle kapıyı açayım. Anahtarlarımızı alalım. Kapının kapanışı tokluk çok güzel. Araçtan uzaklaştığınız zaman şöyle gösterelim. Aracımız bu sesli uyarı veriyor arkadaşlar. Bu sesli uyarıyı da kapatabiliyorsunuz. Otomatik kendisi kilitliyor. Yaklaştığım zaman ise herhangi bir şekilde bir yere dokunmadan da gördüğünüz gibi kapılarımız da otomatik açılıyor. Tabii şu anda neyi görmüş olduk? Katlanabilir yan aynalarımızda başlangıç paket versiyonu dahi de bulunuyor arkadaşlar. Evet, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, katlanabilir yan aynalar, 19 alüminyum alaşımlı jantlarımız var dedik. Burada gördüğünüz gibi ekstra bir tane cam var. İçerisi gerçekten ferah ki camlar çok büyük ve kapıları da gördüğünüz gibi kapılar da çok büyük. Yani Grand ismine yakışacak versiyonda olan bir araçla beraberiz. Gerçekten de büyük bir araçla beraberiz. Yukarı doğru baktığım zaman ise Yiğit ne görüyorum?
Köpek balığı yüzgeci anten dediğimiz antenimizi görüyoruz. Arka tarafta ise şurada Astra'dan aşikar olduğumuz neyimiz var? Dik 3. stopumuz var. Bir de arkadaşlar başlangıç versiyonu olmasına rağmen de arka taraftaki Opel yazımız, hatta istersen ben çalıştırayım. Arka taraftaki arkadaşlar fren stoplarımız ve logomuz da tamamıyla 3D şeklinde, 3 boyutlu bir şekilde geliyor. Ve yine ışıklı da bir neyimiz var? Arka tarafta stoplarımız ve logomuz var. Şimdi elektrikli bagaja bakalım istersen. Evet arkadaşlar, anahtar yanınızdayken elektrikli ayakla açılabilen bir bagaj karşılıyor arkadaşlar. Ve burada Yiğit eşyalarını koymuşsun ama burada 550 litrelik devasa bir bagaj var ve flex floor dediğimiz çift katlı bagaj var. Aşağısında ise maşallah, yani bunu çıkarttığım zaman ve aynı zamanda şu bölmeyi de çıkarttığım zaman Yiğit, uzun yola giderken bagaj ihtiyacım olduğu zaman iki bölmeyi de çıkarttığım zaman böyle bir veri yok ama tahminimce 750 ile 800 litre arasında da bir bagaja erişeceğiz. Artık lastikler kaldırıldı arkadaşlar. Onun yerine ise tamir kiti geliyor. Biraz önce gösterdiğimiz gibi tekrar göstereyim istersen Yiğit. Burada herhangi bir şekilde stepnemiz yer almıyor. Tamir kiti ise kompresörle beraber araçlarda standart olarak geliyor. Buradan arkadaşlar tek tuşa basaraktan bagajı kapatabiliyoruz. Ve yine güzel bir haberim var. İsterseniz elektrikli bagajı önceki versiyonlarımızda yoktu. İçeriden tuşa basaraktan da artık bagajımızı açıp bagajımızı da kapatabiliyoruz. Evet, bagajdan da bahsettik arkadaşlar. Ama burada niye unuttuk? 12 voltluk bir tane çakmaklık çıkışımız var. Burada bir tane de burada aydınlatmamız yer alıyor. Yan taraflarda yine malzeme koyabileceğimiz bölümler geniş. Yani bu araçta içeride zaten 35 litrelik çok fazla bir saklama gözü bulunuyor. Hatta kapılara 1,5 litrelik su şişelerini dahi de koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel de içeride bir saklama alanları var. Evet, elektrikli bagaj ayakla açılabiliyor, ayakla kapanabiliyor dedik. Bir de şunu göstermek istiyorum. Burada bir geri görüş kameramız var arkadaşlar. 180 derecelik bir panoramik geri görüş kamerası olarak geçiyor. Yanında ise burada bir tane çubuk görüyoruz. Bu çubuğu da çok seviyorum ben. Neden derseniz geri görüş kamerasını yıkama tuşumuz arkadaşlar. Arka taraftan cam suyuna bastığımız zaman buradaki sistemle devreye giriyor. Buralar çok kirleniyor. Bu sayede de buradaki geri görüş kamerasını da yıkamış oluyorsunuz. Evet. Böyle de güzel bir haber vereyim. Geri görüş kameramızda artık yıkama özelliğimiz de var. Evet. Arka tarafta arkadaşlar geri görüş kamerasından bahsettik. Kamera yıkama sisteminden bahsettik. 3 boyutlu bir Opel fren stoplarımızdan bahsettik. Dikey bir, burada üçüncü bir fren stopumuz var. Burada da silgeçten vazgeçmeyen bir Opel'imiz var. Teşekkür ederiz. Çünkü bazı markalar burada silgeçleri kaldırdı. Ancak Opel'de gördüğünüz gibi yine burada silgeç devam ediyor. Arka park sensörlerimiz arka tarafta yine yer alıyor gördüğünüz gibi. Yan tarafta ise buralarda reflektörlerimiz var. Onları da şöyle göstereyim sizlere. Evet, aracın arkasından da bahsetmemiz bu şekilde. Aracın yakıt kapağı ise arkadaşlar aracın sağ tarafında yer alıyor. Şöyle yakıt kapağını açalım. Gördüğünüz gibi sadece benzinli burada bir dolum kapağımız bulunuyor.
Evet. Yakıt kapağını da kapattık. Bu aracın elektrikli versiyonları da var arkadaşlar. Onlardan da tane tane değineceğiz sizlere bir sonraki videomuzda. Bu aracımız ise yine söyleyeyim hafif hibrit versiyonumuzdu. Evet, dışarıdan baktığımız zaman Yiğit, sen ne görüyorsun? Nasıl bir arabanın yanındayız?
Çok büyük bir arabanın yanındayız Süleyman Bey. Beklediğimizden çok daha büyük geldi yeni Grandland.
Evet.
Çok heybetli duruyor gerçekten, çok rengi, ben çok rengini beğendim açıkçası. Hani Corsa elektrikli çok severim bilirsiniz ama Grandland'da en sevdiğim ikinci araba oldu diyebilirim. Ama özellikle bu renkte bir elektrikli isterdim açıkçası.
Değil mi? Mavi spektrumda güzel bir renk. Evet, Yiğit Bey'in de böyle görüşlerini aldık. 19 alüminyum alaşımlı jantlarımız ve aracın da önden duruşunu tekrar göstereyim istersen Yiğit. Hem aracımız çalışıyor şu anda. Aracımızda gördüğümüz gibi LED gündüz farlarımız var. Artık Opel'in yeni versiyonlarında şunu görüyoruz. LED gündüz farlarımız altında iki tane daha tık şeklinde burada iki tane daha LED'imiz geliyor. Ön taraftan da LED gündüz farlarımız da bu şekilde duruyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz arka diz mesafesinden devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de aracımızın sol arka koltuğundayız. Boyum bu arada 1.92. Ön sürücü koltuğunda kendi boyuma göre ayarladım. Grand'ın aks mesafesinin uzamasıyla beraber de arkadaşlar zaten diz mesafesi yönünden çok başarılı bir araç haline geldi. Buradan baktığım zaman Yiğit şöyle göstereyim. 4 parmaklık bir diz mesafem kalıyor ki daha aşağıda da oyuklar var. Yani ben bu arabada öne 1.92 biri otursa arka tarafta da eski Grandland'ımız da başarılıydı ama buradaki aks mesafesiyle beraber arka diz mesafesi çok başarılı olmuş. Çok da güzel bir genişlik var burada. Peki aracın buradaki malzemelerine bakalım. Burada farklı bir malzeme kullanılmış Yiğit. Dokusu çok güzel. Alt tarafa doğru baktığımız zaman ise kumaş bir malzemeyle kaplanmış ki gayet de şık duruyor. Zaten büyük bir arabada izlediğim gibi baş mesafesi yönünden maşallah herhangi bir derdimiz yok. Dört tarafta da tutma kolları yine koyulmuş. Onlar çok güzel. Burada LED bir aydınlatma var. Onu göstereyim. Yiğit, Astra'da şöyle bir iddiamız vardı. Hiçbir yerinde normal bir aydınlatma yoktu. Bu aracın bütün ışıklandırmalarını, aydınlatmalarını ise Yiğit şunu söyleyebilirim. LED aydınlatma tamamıyla kullanılmış ki çok da başarılı olmuş. Buradaki aydınlatmalar dahi güzel bir içeride bir ambiyans sağlıyor. Bir de koltukların arkasında burada tamamıyla böyle telefon koyabileceği, arkadakilerin kullanabileceği böyle güzel bir bölüm yapılmış. İşe yarar mı? Bence kesinlikle yarar. Güzel bir detay, güzel düşünülmüş. Şuralarda da Yiğit takım elbise asma askılıkları yapılmış Yiğit. Evet, burada böyle küçük detaylarımız var. Burada telefon koyma yerimiz var. Yine arka tarafta malzeme koyabileceğimiz koltuğun arkasında bölümler bulunuyor. Alt tarafa doğru geldiğim zaman şaft tüneli yok denilecek kadar da olsa burada bir şaft tüneli var. Çok ufak bir şaft tüneli var. Yani ortaya oturduğu zaman da üçüncü bir kişi de yine çok bir rahatsızlık çekmeyecektir. Çünkü şaft tüneli neredeyse yok. Arka tarafta havalandırma menfezlerimiz bulunuyor. Burada ufak bir saklama gözü var. Alt tarafta 12 volt bir çakmaklık çıkışımız var. Yine onun altında malzeme koyma yeri de burada yer alıyor. Koltuk rahatlığı yönünden zaten Yiğit Bu arabada artık AGR koltuklar var ve bir üst seviyeye taşınmış. Şimdi bazı markalarda bu koltuklar çok yumuşak oluyor. Ancak 3-4 saat yolculuk yaptığınız zaman çok yumuşak bir koltukla gittiğiniz zaman mutlaka bir bel rahatsızlığı veya bir vücutta bir rahatsızlıklar hissediyorsunuz. Ancak Opel'in iddialı olduğu konulardan bir tanesi de neydi? Koltuklardı. AGR koltuklarda da oturduğunuz zaman da koltukların rahatlığını siz de beğeneceksinizdir eminim. Sırt dayaması yönünden de herhangi bir sıkıntı yok. Çok dik değil, çok arkaya yatmış pozisyonda değil. Yani arkadaki yolcularda da arka havalandırma menfezlerinin olması, böyle küçük detayların olması, koltuk rahatlığı, baş mesafesi, iç genişliğiyle beraber de arka koltuklardan da mutlaka arkadaki yolcular da memnun olacaklardır. Evet, arkada bahsedebileceklerim bu kadar. Şimdi isterseniz sağ ön yolcu koltuğundan devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Sağ ön yolcu koltuğundayız. Şimdi arkadaşlar konfor paketiyle beraber 10 yönlü AGR onaylı sürücü koltuğu, 10 yönlü AGR onaylı ön yolcu koltuğu, minder uzantısı, elektrikli minder eğim ayarı, ısıtmalı ön koltuklar, ısıtmalı direksiyon, elektrikli bagaj ve geri görüş kamerası geliyor. Yani başlangıç versiyon Edition aldığınızda bu özellikler yok. Ekstra konfor paketi aldığımız zaman hem AGR onaylı koltuklarımız, hem ısıtmalı ön koltuğumuz, hem ısıtmalı direksiyonumuz, aynı zamanda geri görüş kamerasıyla elektrikli bagaj ise konfor paketiyle beraber geliyor. Zaten koltuğa oturduğunuz zaman biraz önce söylediğim gibi koltuk yönünden Opel çok iddialıdır. Burada da aynı şekilde orada yer alıyor. Şimdi burada bir şöyle göstereyim. Baldır desteğimiz var arkadaşlar. Baldır desteğini açtım. Buradan da elektrikli bir şekilde baldır desteğini indirip kaldırabiliyorsunuz. Şuradaki tuştan ise de buradan da elektrikli bel yastığı ayarımızı buradan da yapabiliyoruz. Tabii burada da manuel bir koltuk yükselip alçalma özelliği yer alıyor. Biraz daha geri çekeyim ben bunu. Çektikten sonra torpidomuza bakalım Yiğit. Burada çok derin olmamakla beraber içi tamamıyla güzel bir kumaştan kaplanmış bir torpido yer alıyor. Tane tane değinmeye çalışacağım arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi bir torpidomuz var. Şurada Yiğit gösterebilirsen vitesin olduğu bölümün alt tarafında ise çok geniş bir alan yer alıyor. Burada ise yine 12 voltluk bir çakmaklık çıkışına yer vermiş Opel. Burası da hem kaymaz bir malzemeyle yapılmış. Yani buraya koyduğunuz zaman bir malzeme, kaymaz bir malzeme var. Ve genişlik olaraktan da çok güzel iş görecek bir bölüm yer alıyor burada. Evet arkadaşlar, hem genişlik sağlıyor, bir de eski Opel kullanıcıları bilir. Köpek balığı bir yerlerde saklanır da böyle logosu. Burada köpek balığı logosu ise Yiğit burada mı saklı?
Evet.
Sen kameradan daha net görüyorsun. Orada köpek balığı da oraya saklanmış arkadaşlar. Evet, onu da bulmuş olduk nerede saklı olduğunu.
Köpek balığı da değil. 3 tane köpek balığı, gözleri var, gülüyorlar falan.
Hadi ya. Evet, orada farklı bir köpek balığı varmış. Şimdi ben oraya eğilip göremiyorum ama Yiğit'in söylediğine göre siz kameradan daha net görüyorsunuz. 3 tane köpek balığı var diyor. Gülüyor diyor. Evet, orada böyle bir köpek balığı saklı olduğu yeri de bulmuş olduk. Evet, orada güzel bir saklama gözü. Burada bir torpidomuz var. 1,5 litrelik suyu alabilecek olan burada kapılarda devasa diyebilecek olduğum bir saklama gözümüz yer alıyor. Evet, buralarda yine kumaş kaplı.
Buralarda hafif piyano bilekle beraber kaplanmış. Hatta tamamıyla böyle bir trim sağlanmış bir malzememiz var. Üst taraftaki malzeme. Gittiğiniz zaman bayileri bunu incelersiniz. Gerçekten de kaliteli duruyor, güzel duruyor. Burada yani baktığım zaman Yiğit, burada bir piyano bilek var. Burada gri bir kaplama, burada tırtırlı bir kaplama, burada ise farklı bir kaplama var. Yani buraya biraz özenilmiş. Bir de şunu göstermek lazım Yiğit. Kapıda baktığınız zaman bir dönem eski bir arabalarda vardı bu. Kapılardaki havalandırma kanalı arkadaşlar buradan geliyor. Kapıyı kapattığımız zaman ise burayla birleşerekten tamamıyla buradan size ve camlara bir hava sirkülasyonu da buradan sağlanıyor. Değişik bir şey olmuş. Şık olmuş, güzel olmuş. Evet, bu şekilde. Kapılardan biraz daha değinelim istersen Yiğit. Kapılarda bak, kapının üstündeki yeri kumaşla kaplamışlar. Koyu renkte. Alt tarafa doğru indiğimiz zaman yine kumaşla kaplanmış. Ve bunlar bildiğim kadarıyla da sen daha çok böyle konuları biraz daha bana göre aşikarsın. Tamamıyla vegan, geri dönüştürülebilir malzemelerden yapılmış. Opel de burada buna da çok önem veriyor. Evet, buralarda ama çok güzel bir kaplamamız var arkadaşlar. Sağ yolcu koltuğundan bahsettikten sonra da artık asıl eğlencenin başlamış olduğu direksiyon tarafına geçelim. Evet arkadaşlar, sürücü tarafına geçtik ama neyi unuttuk Yiğit? Bu arabanın IntelliSeat dedikleri özel bir koltuk sistemi var. Tamamıyla burada yolcuların ve sürücülerin rahat edebilmesi için burası tamamıyla boş bırakılmış ki kuyruk kemiğinin veya kuyruk sokumunun herhangi bir şekilde yolcuları rahatsız etmemesi için de Opel oraya ince bir detay koymuş. İşe de yarayacaktır mutlaka. Çünkü bunlar Almanya Sırt Sağlığı Enstitüsü tarafından onaylanmış. Ortopedik koltuk olarak geçiyor. Artık böyle de ufak da olsa bir detay da var koltuklarımızda. Koltukları zaten dediğim gibi tamamıyla onaylı koltuklar, rahat koltuklar, enstitü tarafından onaylanmış koltuklar ve başarılı bir şekilde. Şimdi isterseniz aracımızı çalıştıralım. Sol taraftan başlayalım. 4 cam otomatiğimiz burada yer alıyor. Burada ise elektrikli ısıtmalı yan aynalarımızın kontrolünü yapabileceğimiz ve gerektiği durumlarda katlayabileceğimiz bölümde burada yer alıyor. Ama şu kapılardaki gerçekten de havalandırmanın burada olması hem güzel olmuş hem de farklı olmuş. Buradaki malzeme kalitesi zaten çok güzel. Onunla beraber de ve renk uyumuyla da çok güzel bir kalitesi de yaratıyor. Yine buralarda kumaş malzemelerle kaplanmış. Onu da gösterebilirsek. Yine buralarda kumaş malzemeler kaplı. Direksiyonumuzun sol altında ise burada gördüğümüz far yükseklik alçaklık ayarını yapabildiğimiz bölüm. Bir de elektrikli bagajımızı açıp kapatma bölümümüz de burada yer alıyor arkadaşlar. Şimdi direksiyona doğru geldiğimiz zaman buradaki artık sinyal kollarımız değişmiş ve çok da kalitesi artmış, çok da şık duruyor. Buradan yine farlarımızın ayarlarını yapabiliyoruz. Oto, normal, sis farlarını yakma gibi bütün ayarları da yine buradan yapıyoruz. Yine o tuşla beraber de hangi tuşumuz değişmiş? Yağmur sensörü tuşumuz da değişmiş arkadaşlar. En çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi şu arkadaşlar. Yağmur sensörüne şuradaki tuştan ekstra müdahale edebiliyorsunuz. Yani bazı markalarda yok, bu beni rahatsız ediyor. Yağmur sensörü biraz kafasına göre çalışıyor. Ancak Opel'de bu ince detayla beraber de yağmur sensörünün sensörüne de müdahale edebiliyorsunuz ki çok çok başarılı bir yağmur sensörü elde etmiş oluyoruz. Yoksa standart olanlarda, böyle bir ayar olmayanlarda yağmur şiddetine göre ayarlıyor. Ancak bazen çok hızlı oluyor, bazen çok yavaş oluyor. O beni şahsen rahatsız ediyor ama Opel'e teşekkür etmek lazım. Yine bu yağmur sensörünün ince ayarında yine burada da yer vermiş. Şimdi direksiyondan devam edelim.
Evet arkadaşlar, yeni bir direksiyonla karşınızdayız. Burada alt taraf şöyle göstereyim. Tamamıyla kesik bir direksiyon var. Ön taraftaki Blitz logosuna ithafen burada bir diktiğimiz yer alıyor. Vizör tasarımımız burada. Direksiyon üzerinde ise burada bir hız sabitleyici tuşumuz var. Ve hız sabitleyicimiz arkadaşlar adaptif hız sabitleyici olarak geliyor. Buradan da mesafe ayarını yapabiliyoruz. Yani araçta hız sabitleyici var ama ekstra da adaptif hız sabitleyicimiz var. Bir de hız sınırlayıcımız var. Bunların hepsini ise buradaki direksiyon üzerindeki tuşlardan yapıyoruz. Hız sabitleyicimiz, hız sınırlayıcımız, öndeki araçta mesafe kontrolümüz, devreye alma, devreden çıkartma gibi bütün tuşlarımız da burada yer alıyor. Direksiyonumuzun sağ tarafında ise multimedya ekranına müdahale edebilecek olduğumuz, burada da ses açma, ses kısma, müzikler arasındaki geçme ve çağrıyı açıp çağrıyı kapatma tuşlarımız da burada yer alıyor arkadaşlar. Burada 10 inçlik bir tane ekranımız var. Şöyle ekranı göstereyim sizlere. Bu ekranı ortadaki multimedya ekrandan kişiselleştirebiliyorsunuz. Mesela ben biraz bir ayarlar yapmıştım. Bir tarafta şu anda aracın dijital hızını görüyorum. Hangi sürücülerin kemer takıp takmadığını, yakıt verisini hepsini görüyorum. Sol tarafta ise arabanın batarya durumunu görüyorum. Tekrar bastım. Anlık yakıt tüketimlerini görebiliyorum. Bir daha bastığım zaman çalan müziği görebiliyorum. Bir daha bastığım zaman ise aracın Eco'da mı, şarjda mı, power'da mı, hangi modda gittiğini de buradan görebiliyorum. Evet, burada da 10 inçlik bu tarzda bir ekran yer alıyor. Şimdi isterseniz ortadaki 10 inçlik diğer ekranımıza geçelim. Üst versiyonda arkadaşlar burada 16 inçlik bir ekran bulunuyor. Edition'ın ise 10 inçlik bir ekran bulunuyor. Burada yine kişiselleştirebiliyoruz. Radyoyu, saati, hatta saatteki çeşitli görebiliyorsunuz. Koltuk ısıtmaları, direksiyon ısıtma gibi ayarları yapabildiğimiz bölüm var. Biraz daha sola çektiğim zaman kısa yollarımız geliyor. Yine sağa çektiğim zaman yine aynı menü. Tam sağa çektiğim zaman ise biraz önce ayarlamış olan yine menüyü görüyoruz. Bunlar arkadaşlar ayarlar, kişiselleştirmeden tamamen ekran kişiselleştirme bölümünden buradan da istediğiniz şekilde bir tane daha sayfa ekleyerekten gönlünüze göre buradaki sayfaları da kendiniz döşeyebiliyorsunuz. Böyle de bilgi vereyim sizlere. Ekranı kişiselleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ekran rengini, karşılama, uğurlama animasyonları gibi bütün ayarları da yine buradan yapıyoruz. Şöyle parlaklığımız, bas tiz ayarlarımız, araç ayarlarımız. Araçlı güvenlik dediğimiz zaman aracı tanımlaya bastığınız zaman da arkadaşlar aracın işte lastik basınç sensörlerinin devrede olup olmadığı, sorun olup olmadığını check ediyor. Bakıma gerekli olan kilometre gibi de bütün hepsini de buradan görürüz. Lastik havalarında da herhangi bir düşme olduğu zaman lastiklerimizi kontrol edip tekrar normal ayar yaptığımız zaman da lastik basınç kurulumunu da buradan tekrardan ayarlayabiliyorsunuz. Burada fiziksel tuşlar var. Bunlar çok seviliyor. Fiziksel tuşa bastığım zaman ana ekranımız geliyor. Yanındaki araba resmine bastığım zaman araç ayarlarımız geliyor. Buradan işte şerit koruma özelliğini, durdur başlatı, otomatik fren sistemini, çekiş kontrolünü, trafik levhaları tanımayı gibi de hepsini buradan kapatabiliyorsunuz. Ya da Yanındaki şuradaki bayrak logosuna bastığınız zaman kısa yollara geliyor ve sadece burada sizin kısa yolları ayarlamış olduğunuzu görüyoruz. Mesela panoramik kameraya bastığım zaman sadece geri görüş kamerasını görüyorum. Daha geniş dediğim zaman geniş açıya geçiyor. Dar açı dediğim zaman da dönüyor mu? Evet. Bu çizgiler dönüyor. Ve aynı zamanda bak Yiğit, kamerada bilmiyorum belli oluyor mudur? Kamerada aynı zamanda yine dönüyor. Evet. Yani ekstra açı verebilmek için de kameramız da hareket ediyor arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım. Şimdi kamerayı kapattım. 13'lük bir ekranımız, Bluetooth'umuz, USB'miz, kablosuz CarPlay, kablosuz Android gibi özellikler de zaten aracımızda olmazsa olmazlarımız arasında. Ev resmimiz var, araba resmimiz var, yanında bir tane klima resmimiz var. Klimaya bastığım zaman bize direkt bir, çünkü burada arkadaşlar yüze, ayaklara yönlendirme tuşları bulunmuyor. Burada kısa yollar var. Ancak yüz ayak yönlendirme tuşları klimaya bastığım zaman buradan ayarını yapabiliyorsunuz. Alt tarafındaki menüye bastığım zaman ise koltuk ısıtmaları ve direksiyon ısıtmayı da buradan açıyoruz. Bunların haricinde şu ekranda bunların kısa yolun olması da müthiş olmuş. Yani o menüye girip koltuk ısıtmalarla uğraşmanıza gerek yok. Sadece buradan da koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtma ayarımızı da yapabiliriz. Onun haricinde buradan yaptığım zaman klimalarımı sol tarafı sağ tarafı buradan da ayarlayabiliyoruz. Klimayı buradan da kapatıp buradan da açabiliyoruz fiziksel tuşlar ile. Ön cam buğu çözümümüz, arka cam rezistansımız, iç hava döngümüz, klimayı otomatiğe alma, klimayı maksimumda veya minimumda çalıştırma tuşumuz da burada yer alıyor. Fiziksel ses açma ve ses kapatma tuşumuz var. İsterseniz de komple tek bir tuşa basaraktan da hepsini sessiz alabiliyorsunuz. Ortada yine Astra'dan bilmiş olduğumuz, tanımış olduğumuz o ortada bir havalandırma menfezimiz yer alıyor. Burada yine içi kaymaz malzemeden yapılmış bir tane Type-C girişi bulunan çok güzel derinlikte, hatta şöyle derinliği göstermeye çalışayım sizlere. Çok güzel derinlikte bir saklama bölümü var. Altında biraz önce göstermiş olduğumuz gibi yine bir saklama bölümü var. Kapılarda olsun, torpidolarda olsun çok güzel bir saklama yeri var. Bir de Yiğit saklama bölümü yönünden neresi çok ferah bizde? Orta kol dayamanın altı. Çift kanatla beraber açılıyor. Açtığım zaman burada çok geniş bir şekilde aynı zamanda soğutma özelliği bulunan çok güzel bir torpidomuz var arkadaşlar. Şöyle bir malzeme yapılmış. Eğer isterseniz bunu da burada gönlünüze göre ileri geri kaydırabiliyorsunuz ki ufak tefek malzemeleri koymak için isterseniz onu da kullanabilirsiniz. Ama burası çok çok geniş ve aynı zamanda soğutmalı olması da çok güzel olmuş. Çift kanatlı olması da ayrı bir hava katıyor. Bak burada küçük bir nüans var aslında. Burada bak kart koyma yeri var. Güzel bir nüans değil mi?
Kesinlikle.
Evet, burada da bak. Küçük nüanslar ama güzel işe yarayan nüanslar. Evet, kol dayama olsun, orası olsun, alt taraf olsun, kapı işleri olsun. Gerçekten de 35 litrelik bir saklama gözü aracımızda yer alıyor. Şimdi Yiğit, bardaklıkları da şöyle diyelim. Şimdi her işte ne diyeyim termosun ölçüsü aynı olmuyor. Buradan da kişi kendine göre genişliğine göre koyacağı malzemenin buradan da genişliğini ayarlayabiliyor. Ya da şöyle de yapabilir. Diyelim ki şöyle ayarladık.
Aldık. Telefonumuzu buraya, telefonumuzu da koyabiliriz gibi bir şey var ama buranın ayarlanabilir olması da güzel olmuş. İçinde yine kaymaz bir malzemeyle kaplanmış ve bardak tutucunun da bu şekilde ayarlanmış olması da gayet güzel olmuş. Bardak tutucumuzun yanında ne var? Drive modlarımız var. Sürüş modlarımız ise Eco, Normal, Spor olmak üzere de burada modlarımız var Yiğit. Bunları da artık ekrandan görebiliyoruz. Bu şekilde de böyle yeşillik, kırmızılık, grilik gibi tonlarda böyle bir animasyon yapılmış. Evet, drive modumuzun yanında ise vites seçicimiz yer alıyor. Geri vitese bastım. Geri vitesim devreye girdi. El frenim çekili. Hafif gaz bastım. El frenimiz otomatik kendisi indirdi. P'ye bastım. Aracı kapattığım anda el freni otomatik çekecektir veya isterseniz siz de el frenini çekebilirsiniz. Evet. Güzel bir orta konsol var. Saklama gözleri yönünden çok çok ferah bir araçtayız. Torpido soğutmasının olması çok güzel. Ekranların kalitesi, dokunmatik hassasiyetleri çok başarılı. Direksiyonun hassasiyeti çok güzel. Bir de arkadaşlar benim gibi gözlük kullananların en çok sevdiği özelliklerinden bir tane ne var? Burada bir içi malzeme kaplı, gözlüğümüzü çizmeyecek olan da bir malzeme kaplı da gözlük saklama gözümüz yer alıyor. Bütün arabalarda keşke olsa, gözlük kullananların en büyük dertlerinden bir tanesi de bu oluyor. Tavan renginden bahsetmedik Yiğit. Evet Yiğit, burada ise bir siyah bir kaplamayla yapılmış durumda. Gözlük saklama gözümüz burada. Ön tarafta ise acil yardım tuşlarımız var. SOS'e bastığımız zaman otomatik kendisi 112 acil arayacaktır. Yanındaki tuşa bastığımız zaman da direkt Opel müşteri hizmetlerini arayan da iki tane tuşumuz yer alıyor. Tabii söylemeyi unuttuğumuz neler var artık? Far sensörü, yağmur sensörü, kendinden kararan dikiz aynası, altı hoparlör gibi özellikler ise zaten aracımızda standart olarak geliyor. Evet arkadaşlar, içeriden bahsedebileceklerim bu kadar. İsterseniz artık dışarıdan devam edelim. Evet arkadaşlar, Yiğit Bey'le beraber sizlere bugün Grandland'ımızın 1.2 136 beygir hafif hibrit dediğimiz versiyonumuzun A'dan Z'ye tanıtımını yapmaya çalıştık sizlere. Lamine ön camından tutun da adaptif hız sabitleyicisinden şerit korumasına kadar tüm özelliklerini dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık sizlere. Ve arkadaşlar Şubat ayındayız. Şubat ayının özelde bu araçlarımızda 250.000 TL 12 ay 0 faiz var. Ve vergi levhanızda var ise de bu araçlarımızda %80'ine kadar da 36 ay ile kredi vadesiyle de kredi kullanabiliyorsunuz. Böyle de Şubat ayındaki kredi kampanyalarından da bahsetmiş olayım. Ticaret Bakanlığı son dönemde arkadaşlar sosyal medyada fiyat vermemizi yasakladığından dolayı mecburen buralardan fiyat almanızı istiyoruz arkadaşlar. Evet, yeni Grandland'ımızın A'dan Z'ye tanıtımını yapmaya çalıştık tekrardan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bir sonraki videomuzda büyük ihtimal bunun bir üst versiyonu olan GS donanımı olacak. Artık test arabası da geldiği zaman da en dolusu dediğimiz Ultimate paketimizden de sizlere yine dilimizin döndüğü kadar anlatacağız. Şimdi bu kadar diyelim. Takipte kalın. Fırsatlarımız devam ediyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.